Hayatta her şey istediğin gibi olmayabilir dostum.
Ne demek istiyorsun?
Herkes biraz mutsuzdur. Hayat inişli çıkışlıdır ve aramızda kalsın. Bu gezegendeki çoğu insan için hayat berbat bir şey.
Çoğumuz Gumball'ın çocuklara yönelik bir çizgi film olduğunu zanneder. Oysa içindeki diyaloglar, işlenen temalar çocuklardan ziyade yetişkinlerin anlayacağı biçimdedir. İzleyicilere absürt komedi ve eğlence dolu bir dünya sunan Gumball, Benjamin Bouclet tarafından yaratılan bir Cartoon Network çizgi dizisidir. Bu animasyon, yaşadığımız dünyanın saçmalıklarını, hayatta sürekli ters giden olayları ele alırken birbirinden renkli karakterleri ve çılgın hikayeleriyle dikkat çeker. Çizgi filmdeki komedi unsurları genellikle günlük yaşamın absürtlüğünü vurgular. Örneğin Gumball'ın okulundaki öğrenci konseyi seçimleri veya aile içi ilişkiler gibi konular izleyiciye gerçek dünyanın ironilerini güldürerek gösterir. Kara mizahıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Gumball, kendisinden önceki diğer Cartoon Network çizgi filmlerinden izler taşır. Gumball'ın neden bu kadar popüler olduğunu anlamak için hangi çizgi filmlerden ilham aldığına, benim tabirimle onun atalarına bakmamız gerekiyor. Cartoon Network, kaliteli çizgi filmler ürettiği dönemde altın çağını yaşayan bir kanaldı. Bunlardan ilki Camp Lazlo'dur. Joe Murray'in tasarladığı bu çizgi film, Trop Van Orman'ın yönettiği ve James Quintel'ın senaristliğini yaptığı 2005-2008 yılları arasında yayımlanan absürt komedi tarzının ilk örneğini oluşturur. Bu isimleri özellikle belirtiyorum. Çünkü burada ilişki kuracağım 5 çizgi filmin bir şekilde birbiriyle bağlantılı olduğunu keşfettim. Powerpuff Girls'ün de senaristliğini yapmış olan Ehrman, 2008 yılında Flapjack'i yaratacaktır. Yanında yönetmen olarak okuldan arkadaşı olan Quintel ve onun da arkadaşı Pendleton çalışacaktır. Bu son iki isim kısa süre sonra benim de favori çizgi filmim olan Flapjack'ten ilham alıp kendi çizgi dizilerini tasarlayacaklardır. Flapjack'in bittiği 2010 yılının Nisan ayında Pendleton Adventure Time'ı, Quintel ise aynı yılın Eylül ayında Regular Show'u yaratacaktır. Regular Show'da kendi üniversite yıllarındaki talihsizlikleri karikatürize eden Quintel, aynı zamanda Adventure Time'ın da senaristliğini yapacaktır. 2011 yılına geldiğimizde ise bu çizgi filmlerden fazlasıyla etkilenmiş olan Gumball doğacak ve James Quintel burada bu defa sadece aktör olarak tekrar rol alacaktır. Sayılan bu 5 çizgi dizi de hayatın saçma sapanlığını, insanın giriştiği her olayın tam aksiyle sonuçlandığını ve buna karşı direnen karakterlerin mücadelesini konu alıyor. Hepsinin ortak noktası absürt yaşama karşı aldıkları ironik tavırdır. Yani yaşamlarını katlanılabilir kılmak için hayatla alay etmeleridir. Bu yüzden hepsi de bizi güldürür.
Peki ne ders aldınız?
Okula gitmemiz gerektiğini, çünkü ruhumuzu tatmin eden işler için daha çok şey öğrenmemiz gerektiğini ve böylece varoluşsal korkularımızın yarattığı boşluğu doldurmak için paranın peşinden koşmamız gerekmediğini. Sana benzemememiz gerektiğini.
<laughs>
Gumball, Elmore adında bir kasabada geçer. Bu kasaba normal gibi görünen ancak aslında her köşesinde sıra dışı olayların yaşandığı bir yerdir. Dizideki ana karakterler Gumball Watterson ve en yakın arkadaşı Darwin Watterson'dır. Gumball mavi renkli bir kedi iken Darwin evcil bir balıktır. Bu ikili yaşadıkları kasabada her türlü komik ve çılgın maceraya atılarak sıra dışı olaylarla karşılaşırlar. Ancak asıl ilginç olan bu sıra dışı olayların arkasında yatan gerçekliklerdir. Dizinin ana teması hayatın saçmalığından kaçmak ve onu olduğu gibi kabul etmek arasındaki dengeyi bulmaktır. Gumball ve Darwin kasabadaki garip olaylardan kaçmaya çalışırken aslında bu olayların bir parçası olduklarını ve onları kabul etmeleri gerektiğini öğrenirler. Gumball'ın felsefesini anlayabilmek için absürdün ne anlama geldiğini ve hayat saçma sapandır derken neyi kastettiğimizi açıklamak gerekiyor.
Ama bugün cumartesi. Yani olasılıklar sonsuz.
Sonsuz olasılıktaki sorun bu işte. Onlardan biri sonsuz can sıkıntısı.
Ah.
Absürt genellikle mantıklı bir açıklaması olmayan, anlamsız ve akıl dışı bir durumu ifade eder. Hayatın saçmalığı ise yaşamın içerisindeki çelişkiler, anlamsızlıklar ve çıkmazlar olarak tanımlanır. Bu kavram insanın varoluşsal sorgulamalarıyla yakından ilişkilidir. İnsan hayatına dönüp baktığında fark edeceği ilk şey bir makine gibi sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor olmasıdır. Her gününün bir öncekiyle aynı olduğunu fark eden insanın hissettiği şey saçma duygusudur. Bu duyguya kapılıp sorgulamaya başlayan kişi bilinçsizlik uykusundan uyanmış ve bir daha da asla huzurlu olmayacağı yola girmiştir. Hep gelecekle ilgili planlar yapan birey aslında ölüme yürüdüğünü ve kaçınılmaz sona yaklaştığını anlar. Dahası kişinin fark ettiği son şey ise tüm bu çabalarının bir gün ölümle boşa çıkacağı gerçeğidir.
Hadi söyle, çocukluk günlerin sayılıysa yapabileceğin en iyi şey nedir?
Yere uzanıp böyle yapmak mı?
Hayır dostum.
Sonuna kadar eğlenirsin. Tuf tuf.
Dünya ile olan ilişkilerinin anlamsız olduğu sonucuna varan insan kendine, arkadaşlarına ve dünyaya yabancılaşır. Peki bu durumda çözüm nedir? İnsan bu saçmalık duygusundan nasıl kurtulacaktır? Gumball soru bölümünde bunun cevabını arama yolculuğuna çıkıyor. Darwin'le birlikte aşırı şeker yedikleri bu bölümde beyinleri her zamankinden daha fazla çalışır ve kendilerini uzay boşluğunda süzülürken her şeyi sorgular halde bulurlar.
Şu güvercinlere bak, onlar bir şey yapıyorlar. Evet, onların amacı da bu zaten. Ha, bizim hayatımızın anlamı ne?
Bizim hayatımızın anlamı ne?
Bir kez farkındalıkları oluştuktan sonra bu sorunun peşini bırakmazlar. Çünkü cevapsız kalan sorular tedirginlik ve korku oluşturmuştur. Hayatın anlamı ne? Bundan daha büyük bir soru olamazdır.
Ay, inanamıyorum, ne büyük bir soru. Hayatın anlamı ne? Hayatın anlamı, hayatın anlamı, hayatın anlamı ne?
Böyle bir soruyu kim yanıtlayabilir?
Buradan biri olamaz. Araştırsak iyi olacak.
Karakterlerimiz bu sahnede kasiyer olarak çalışan Larry'e hayatın anlamı ne diye sorar. Daha önce bu soru üzerine hiç düşünmediğini anladığımız, daha doğrusu düşünecek zamanı bile bulamamış olan Larry, günlük rutinini sıralamaya başlar.
Kalkarım, duş alırım, işe gelirim.
Fakat birden bunun ne kadar anlamsız olduğunu fark eder ve bahsettiğim o saçmalık duygusuna kapılır. İnsanlara faydalı olmak için çalışmanın hayatın anlamı olduğunu düşünen Larry, krize girer ve önlenemez bir şekilde önce etrafa sonra kendine zarar verir. Kasadaki parayı boşaltır, başkasının aracını çalar ve kendi bedenini denize sürer. Bu sahnede bütün gününü köle gibi başkasına harcayan bir işçinin farkındalıktan sonra çözüm olarak canına kıymak istediğini anlarız. Başka bir sahnede hayata toz pembe bakan bir karakteri dinleriz. İnsanlara iyilik yapmanın dünyayı daha iyi bir yere dönüştüreceğini düşünür. Ancak bu izaha gerek duymadan alay edilen bir cevap olur.
Eşyalarını dağıttık. Şimdi de suratını dağıtacağız.
Annesi Nicole'e göre hayatın anlamı aile kurmak, babası Richard'a göre ise duyuların tatminine adanmaktır.
Tam bir tatmin ve zevk alma duyusu var olmanın en temel biçimidir çocuklar.
Bu sadece tıkınmaya benziyor.
Evet ama felsefi olarak.
Dahi kız kardeşleri Anais'e sorduklarında ise verdiği cevap okumak olur. Yani kendilerini olabildiğince çok şey öğrenerek geliştirmek ve bu şekilde sorulan bütün soruları cevaplayabilme imkanına sahip olmaktır. Fakat bizim muzip karakterlerimiz saçma sapan sorularla bu ciddi ortamı da bozar ve Anais'i bile anlamsızlık boşluğuna sürüklerler. Eğer bilgiye ulaşma hedefinin bir anlamı yoksa ikinci en iyi şeyi yapmaya koyulur.
Mutlu cehalet.
Gumball ve Darwin aradıkları sorunun cevabını insanlarda bulamayınca tabiata bakmayı denerler. Şefkatli zannettikleri tabiat ana hepsinden daha zalim çıkar. Güçlü olanın güçsüzü acımasızca yediği tabiat anadan kaçıp uzaklaşırlar. Korkuyla soluklanırlarken mezarlıktan ölü birinin ruhu çıkar ve ona da hayatın anlamını sorarlar. Her şeyi görmüş geçirmiş biri olarak sorularına cevap verebileceğini umarlar. Ne var ki bu ruh ölü bir çocuğa aittir. Çocuk uçaktan atlarken yaşadığı o 70 saniyelik anın hayatın anlamı olduğunu söyler. Hayatı sıkıcı bir 70 yıl boyunca yaşamak mı iyidir yoksa dolu dolu bir 70 saniye boyunca mı?
70 yıl.
70 yıl. Şüphesiz.
Hayatın anlamını bulamadığı için umutsuzluğa kapıldıkları sırada bir an için heyecanlanacakları bir cevapla karşılaşırlar.
Hayatın anlamı kendinizi bulmaktır.
Kendini bulmanın yolu engin denizleri aşmak, en sıcak çöllere düşmek ve en yüksek dağlara tırmanmaktan geçermiş.
Ben tembelim. Bunu anlamak için dağa tırmanmama gerek yok.
Gumball'ın umudu tükenmek üzeredir ve çizgi filmde Tanrı olarak algılanan evrene bu soruyu haykırır. Evrenin cevabı ise hepsinden daha trajiktir. Derin bir sessizlik. Bu zavallı varlığın sorularına kayıtsız ve umursamaz davranır. Hatta onunla alay eder.
Neden hiç kimse sorumuza cevap veremiyor? Cevap ver evren. Hayatın anlamı nedir?
Hadi ona zavallı varlığının anlamını neşeli bir şarkı söyleyerek açıklayalım.
Artık soru sormayı bırakmış olan Gumball yılgın bir haldedir. Gününün boşa gittiğini, hayatın anlamını hiçbir zaman bulamayacaklarını düşünür. Tam bu esnada bankta güvercinlere mayonez atan sıradan bir karakterden ilginç bir yanıt alır. Hayat yolculukla ve yol boyunca edindiğin arkadaşlarla ilgilidir. Hayatın anlamını aramak, hayatımıza anlam kazandıran şeydir. Böylece Gumball hayatın anlamının sadece yaşamak ve kahkaha atmak olduğu fikrine varır.
Hayatın tek gerçek anlamı hayattan zevk almak için kendi yolunu bulmak.
Buna gülmek gibi mi?
Ya da bunu yapmak gibi. Güvercin mayonezi, güvercin mayonezi. <laughs>
Gumball'ın vardığı nokta, varoluşçu filozof Albert Camus'un felsefesiyle paralellik gösteriyor. Camus'a göre saçma karşısında insan şu üç tavrı alabilir. Ya bütün isteklerinin karşılık bulacağı bir öte dünyayı umut edecek, yani şefkatli bir tanrıya sarılacak, ya bu hayatın yaşanmaya değmediğine karar verip intihar edecek, ya da her şeye rağmen bu hayat yaşanmalı deyip mücadele edecektir. Camus'a göre Tanrı, saçmanın farkında olan bir zihin için hiçbir anlamı olmayan bir kavramdır. Çünkü eğer bir Tanrı varsa bizimle ilgilenmeli, bize merhamet etmelidir. Oysa çektiğimiz acılar karşısında elimizi tutan, başımızı okşayan bir Tanrı görmemekteyiz. Bu durumda Tanrı ya yoktur ya da bize karşı umursamazdır. Yahut üçüncü bir ihtimal olarak henüz bizimle ilgilenmemektedir. Her halükarda Tanrı insanın bu anlam talebine cevap veremez. Gumball'ın evrene haykırdığı sahne bunu anlatır. Bu dünyadan vazgeçip öte bir dünyayı umut etmek kaçmaktır. Yani hayatı yaşamamak demektir. Nitekim intihar da bir kaçış yoludur. Oysa saçmadan kaçmak, yani hayattan kaçmak, kendi varlığını yok etmektir. Bu durumda ise yapılan eylemin hiçbir anlamı kalmaz. Larry'nin kendini denize attığı sahne bu cevaba karşılık gelir. Geriye tek bir çözüm kalır. O da saçmayla yaşamak. Bu dünyanın anlamdan yoksun olması onu yaşamayacağımız manasına gelmez. Camus'a göre bu noktada yaşama yolumuz baş kaldırma olmalıdır. Baş kaldırma, var olan tüm saçmalığa rağmen hayatta kalma mücadelesidir. Gumball için bu mücadele başına gelenleri alaya almak ve hayata kahkahayla yaklaşmaktır. Ancak ne var ki kahkahalar bir yerden sonra acı bir feryada dönüşür ve insan tekrar kendisiyle baş başa kaldığı karanlığına gömülür.
Nedir bu? Neler oluyor? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?